Ee, Tarkan çok özel benim için de. Aslında ben böyle tek başıma e, tek başıma dinlemeyi <laughs> seviyorum diyeyim. Hani böyle şey yalnız yalnız. Hani konserinde e, şimdi apayrı duygular oldu tabii.
İlk Tarkan konseriniz mi?
Yok, daha önceden çok dinledim, şey yaptım.
Hı hı.
Ee, çok seviyorum gerçekten. Birçok şarkısı ezberimizde var.
Efendim siz neler söylemek istersiniz biraz?
Sorun söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Tarkan konseri var mı heyecan?
Var. Heyecanlıyız. Benim ikinci Tarkan konserim.
Bir, bir tepsi baklava aldığınızı duyduk.
Bakalım bekliyoruz. O küçüktüm daha gittiğimde.
Ya nasıl, ne ara duydun bunu?
<laughs> Gündüzden.
<laughs> Bugün evet, gündüzden A V M'de e, yakalandım.
Cevizi mi seviyor, fıstıklı mı?
Dedim şey yapayım dedim. <laughs> Ya bir arkadaşım dedi öyle bir hadi gidelim falan dedi. Benim çok kafamda yoktu açıkçası. Güzel oldu ya. Yani o da iyi ki davet etti. Ee, vallahi çok heyecanlıyız ya. Tarkan her zaman yani hiçbir zaman e, şeyi geçmez. Vakti geçmez yani, zamanı geçmez. Ölümsüz.
Sizi de bir imaj değişikliği yapmış vaziyette gördük.
Hı hı.
Bir proje için mi yoksa biraz artık sakallar uzasın mı dedik?
Bilmiyorum, bu sıra öyle oldu. Böyle bir denk geldi.
Ha, özel bir nedeni proje için.
Yok öyle. Ya çok bu soğuk havalarda sürekli bere tak, şapka tak, işte duştan çık, kurut bilmem ne uğraşmak istemedim. Ha dedim her tarafı üçe vurayım yani, şey yapayım yani.
Zeynep Hanım, e, yeni tarzını nasıl buldunuz?
Zeynep, ben
Ha, pardon, ha, özür dilerim.
Kayla. <laughs>
yeni tarzı ben beğeniyorum. Ben her şeyi yakıştırıyorum ya.
Evet.
Her tarzı beğeniyorum.
Bıyık sevmiyorum.
Bıyık sevmiyorum. Evet, bıyık hiç sevmiyorum.
Evet. Bıyık bazen.
Onun dışında evet.
Sadece sakalı kesip bıyık bırakıyorum.
Apo biraz sen
Projede
Onun dışında her
söyle.
peki bıyık teklifi gelse?
şeyi beğeniyorum. Daha önce bıraktı.
Şey Magarsus için oldu ya.
Öyle proje için bir şey demem canım. Yok, her şey yakışıyor ama bıyık tercihim değil. Yoksa
Magarsus için ben yirmi kilo aldım. O korktu biraz yani sağlığına. Hani şey anlamında korktu.
veremeyecek. Hayır, sağlık için veremeyecek diye ko- evet.
Evet.
Çünkü sağlıksız aldı ya, bilinçlice tövbe Allah korusun.
Kalbim tekledi bir ara. <laughs>
Son olarak da Giray Bey de e, aynı zamanda rol arkadaşınız Prens'ten nasıl bir sezon bizi bekliyor?
Evet. Ya bilmiyorum, dördüncü sezonla ilgili hiçbir fikrim yok. Eminim onlar çok güzel bir şey yazıyordur yani Giray ile Kerem. Şimdi onlar şeyi kutluyor zaten. Disco filmi çok başarılı.
Hı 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 hı.
Umarım, yani ben bilmiyorum yani ben orada hani böyle bir konuk gibi girdim. Ka- Korsan Kaptan Van Dijk'ın hikayesi devam eder mi bilmiyorum da çok başarılı yani.
Devamlı kadroya, evet.
Ben de bir Prens dizisinin fanıyım.
Siz de çok başarılıydınız. Bu tarz bir e, projeden yer alır mısınız başka?
Estağfurullah.
Yani Prens dışında.
İnşallah yani böyle ilginç işleri seviyorum. Ee, yani sektör zaten büyüyor sürekli, yeni işler yapılıyor. Böyle ilginç yazan insanları da de- destekliyoruz diyelim. Çok sağ olun.
Peki e, Kaylan'la bir Tarkan şarkısı ithaf etseniz ne olurdu?
Aa, gül döktüm yollarına.
Oo.
Ya.
<laughs>
Çok güzel bir seçim oldu.
Evet. Sen söyle. Ha, en sevdiğin şarkı hangisi?
Kış Güneşi ben çok seviyorum.
Kış Güneşi, evet.
Yanlış zaman, yanlış.
Aa bak dur. Hemen kameralar orada. <laughs>